Ve yine efsane bir savaş var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Yeşil Dev Hulk'umuz var. Yeşil Dev Hulk bugün arkadaşlar şu Freddy var ya, Freddy ve Bonnie'ye karşı, Tavşan Bonnie ve Freddy'ye karşı arkadaşlar toplamda 10.000 kişilik bir ordular. Bakalım Hulk bunları yenebilecek mi? Haydi şöyle güzel bir beğeni atın, kanala abone değilseniz hemen abone olun ve bildirim zilini açın. Yorumlara da isteklerinizi yazmayı unutmayın. Maçı başlattım abi, gönderdim Hulk'u. Oo. Oo, Hulk aparkatları vura vura şu anda Bonnie ve Freddy'yi uçuruyor arkadaşlar yumruklarıyla. Bakın şu kalabalığa bakın, şöyle yukarıdan göstereyim. İnanılmaz bir kalabalık var. Bakalım Hulk buradan sağ salim çıkabilecek mi yoksa bunları yenecek mi arkadaşlar? Bir sonraki maçta 100.000'e çıkartacağım bunu. Evet, Hulk'tan muhteşem hamleler. Oy, Freddy ve Bonnie hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Biz bu Freddy ve Bonnie'yi başka karakterlerle de dövüştürebiliriz. Tabii siz yorumlara yazarsanız. Hadi bakayım, asılın yorumlara, yapıştırın like'ları ve kanala da abone olmayı unutmayın. Bundan sonra buraya atacağım videoları artık. Tamam mı? Bilginiz olsun, yeni kanal, çünkü eski kanalımı YouTube izletmiyor maalesef. O yüzden buradan devam etmek zorundayız. Haydi bakalım. Yardırıyoruz Hulk'la beraber. Hulk'tan muhteşem vuruşlar. Bonnie ayvayı yedi ve Freddy de ayvayı yiyor. Şöyle bir yukarıdan bakalım. Arkadaşlar neredeyse Hulk ordunun yarısından fazlasını yok etti. İnanılmaz şeyler oluyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Bir tane Hulk tek başına 10.000 kişilik dev korku ordusunu yok etti arkadaşlar. İnanılmaz. Muhteşem bir savaş. Haydi bakayım Hulk. Yapıştır kardeşim. Bir sağdan, bir soldan, bir sağdan. Evet, bakalım bu maçı alabilecek mi? Galiba alacak arkadaşlar. Hulk muhteşem ötesi dövüşüyor. Abi Bonnie'lerden başka bir şey kalmadı. İnanılmaz. Hulk maçı kazandı dostlarım. Hulk kazandı. Helal olsun. Şimdi Hulk'la hemen başka bir maç yapıyoruz. Şimdi de Hulk kime karşı arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi Deadpool ve Wolverine'e karşı savaşacak. Bakalım bu maçı alabilecek mi? Maçı başlattım. Evet. Oy oy. Oğlum ne oldu? Ne yaptın Hulk? İnanılmaz arkadaşlar, Deadpool'la Wolverine'i fırlattı. Şimdi Hulk geri geliyor. Bakalım ne olacak? Aman Allah'ım, Deadpool tepiyi yedi. Wolverine iyi dayandı ama o da tepiyi yedi. Abicim Hulk'tan kurtulmak çok zor. Evet, tekrardan Deadpool geliyor. Bakalım bu maçı kim kazanacak? Oy, bu arada arkadaşlar siz de isteklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı? Evet, şimdi sağlı sollu Wolverine bir yandan geliyor. Tamam mı? Deadpool bir yandan geliyor. Hulk da ne yapacağını şaşırdı. Bakayım bir.
Nerede bu Deadpool? Ha, burada. Bakın. Oy, fena çarpıyor. Fena çarpıyor. Döndü şimdi Deadpool'a. Deadpool'cum geliyor. Paytak paytak, aman ya Rabbi. Deadpool zum zum yedi. Bakalım bu maçı kim kazanacak? Wolverine'le Deadpool mu yoksa Hulk mu? Evet, Freddy ile Bonnie'yi yenen Hulk'tan muhteşem hareketler görüyorsunuz şu anda. Ve Wolverine'e yöneldi. Wolverine'e şak diye bir yapıştırdı arkadaşlar. Olamaz. Wolverine ölmedi. Tamam, güzel, geri geliyor. Arkadaşlar sonuçta Deadpool'a Wolverine'de yenilenme özelliği var. O yüzden kolay kolay ölmüyorlar. Evet. Ne yapıyorsun Hulk? Bir sağa bir sola, başım döndü be. Ve ona da vurdu arkadaşlar. Şimdi geri geliyor Deadpool'cuğum. Deadpool koşarak geliyor. Bakalım Wolverine. Abi Wolverine biraz hasar verdi gibi Hulk'a ama yok, hiçbir şey olmadı abi. Hulk hala sapasağlam ve yumruklarını konuşturmaya devam ediyor. Mükemmel hamleler var Hulk'tan. Ve bir zumzuk daha. Gitti mi? Oo arkadaşlar var ya, Deadpool resmen deli oldu, deli. Deadpool'u fena dövüyor. Deadpool bir tane bile dönüp vuramıyor kılıçlarıyla. Nasıl katana kılıcın var oğlum senin? Yemin ederim şimdi var ya, devreye ben gireceğim ha. Alacağım bu şeyi, neydi bunun adı? Deadpool'u ben kullanacağım. Şimdi Wolverine ne yapıyor? Abi Wolverine en azından bir iki tane vuruyor ha. Evet, tabii ki biliyorsunuz Wolverine'le Deadpool'un yenilenme özelliği var ama Hulk'un karşısında hiç şansları yok arkadaşlar. Hulk geri geliyor. Bakalım Deadpool'a bir tane daha zoom zoom vuracak mı? Vurdu. Vurdu, gol. Evet oğlum, hiçbir şey yapamadın sen, nasıl Deadpool'sun ya? Deadpool şuna bir şeyler yap hadi. Evet, Hulk'u severim ben. Deadpool'u da severim ama Deadpool tırt çıktı arkadaşlar. Cacık çıktı. Hemen şuraya bakalım. Oo, Wolverine iyi vuruyor. Bak Wolverine bayağı bir canını götürdü Hulk'un. Ama Hulk geri geliyor. Acaba önce hangisi düşecek? Bence arkadaşlar ya Deadpool'la Wolverine ikisinden birisi düşecek ama hangisi bilemiyorum. Kesin var ya Hulk birini öldürecek çünkü Hulk çok güçlü bu oyunda. Oo, Wolverine 3 tane yapıştırdı. Wolverine 3 tane yapıştırdı Hulk'a. Abi Deadpool hiç vuramıyor arkadaşlar. Deadpool o kadar aylak ki elini kaldırana kadar Hulk yumruğu yapıştırıveriyor. Haydi, haydi Deadpool. Oğlum bir tane kılıç darbesi vur bari be. Vallahi billahi hiçbir şey yapamadın. Adamlar sürekli uzun koşu yapıyorlar. Bakalım heyecan dolu maç ne olacak? Aha gitti. Abi Deadpool'dan umutsuzdum. Aa bir dakika, önce Deadpool gitti. Şimdi Wolverine ikisi baş başa kaldı. Yani şu fırlatma olayı olmasaydı güzel olurdu. Evet, tekmeyi vurunca fırlatıyor. Haydi bakalım Wolverine. Koçum Ali Kemal ne yaptın ya? Olamaz. Wolverine'den umutluyum dostlarım. Wolverine'den umutluyum arkadaşlar. Wolverine bence bir dakika, ölecek mi lan yoksa? Wolverine de ölürse üzülürüm. Ölme. Ölme. Haydi savaş. İki tane. Abi iki tane şöyle pençe atamadım be. Senin yani çelik pençelerin var Wolverine. Haydi.
Geliyor. Ama futbol topu gibi fırlattı vallahi Hulk. Evet. Hulk şu anda arkadaşlar Wolverine'i tek yakaladı. Güzel güzel pataklıyor. Evet. Hala bir şey yapamadı. Hala bir şey yapamadı Wolverine. Hulk geliyor. Hulk geliyor ve vurdu. Aha. Oo, Wolverine iki tane yapıştırabildi. Çok merak ediyorum acaba Hulk'un canı kaç? Dur bakayım bir. Oho, bunun canı çokmuş. Ama Wolverine canı çok az. Olamaz. Wolverine iki tepik daha yese gidecek. İnanılmaz şeyler oluyor. Bir. Bak sayıyorum. Bir. Bir. İki tane kaldı herhalde. Abi iki tane kalmamış. Tüh. Wolverine'e gitti, böyle bir şey olamaz ya. Üzüldüm şimdi. Neyse arkadaşlar. Siz yorumlara isteklerinizi yazın. Ben de yapayım. Hangi süper kahramanları istiyorsanız hemen yazın. Hadi bakayım, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.